Let me get a pop when the beat goes.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta ee, Spleef, Skywars ve Hunger Games yapacağız arkadaşlar. Hepsinin ayrı şeyi oldu on üç nokta birde. Şu an benimki on üç nokta bir ama on dört nokta sıfırda da kabul ediyor. Bu da kabul ediyor. İlk arkadaşlar Spleef'le başlayacağım. Ee, şu on dört nokta sıfır olması gerekmiyor şu anlık. İleride öyle bir şey olursa bilmiyorum. Ee, iyi ki de olmaz ya. Onu şimdi ihtiyata falan edemeye uğraşamam. Vay V I P ne haber? Oley. Arkadaşlar burada kendi skin yaptım. Nasıl olmuş? Hey. Bak. Değiştireceğiz onu birazdan. Şöyle yapalım. on üç saniye. Are you ready? Yes. Hadi. dört, üç, iki, bir. Ben çok kötüyüm arkadaşlar. Aa. Aa. İşte. E şu baş dönmesi. Şu. Allah belanı. Oldu mu bu? Şöyle kimse düşmezse hemen ben diyeyim. Abi başım çok kötü dönüyor. Hah. Ya. Arkadaşlar konuşamadım. Ama kürek mi, pasta mı, pizza mı? Ha. Ee, şöyle diyeyim. Sen lobide dur. Geliyorum. Şöyle lobiye dön. Hey. Heh.
N B diyelim şöyle. Evet arkadaşlar, arkadaş bulduk. Kız bulduk galiba, bilmiyorum. Adı öyle ama. İyi ki öyledir. T N T nereden aldın? Kaç paraya? Elimde vardı. <laughs> Elimde vardı. <laughs> Yere vursana, çok güzel oluyor. Sıfır potato'muz var. Çok yazık. Kazanamadım. Hmm. Pizzaya gir diyeyim. Pizzaya girelim. Diyeyim şöyle. Ne şanslısın mı? Ha? Ben neyi şanslıyım ya? Allah. Allah. Bilmiyorum. Ne şanslısın niye dedi? Pizza. Ya. Nereye gitti? Hadi. Yapsana. Oğlum gel. Allah, çocuk her şeyi bana soruyor. Ankara diyelim. Gireyim ben de şöyle. Team. Okey. Koşamıyorum. Heh. Ya. Mide bulantısından düştüm.
Vay. Hmm. Bir daha. Of. Nerede? Hmm. Burada değil. Ha, şurada. Yere vur yere. Al işte. Abi yere düştü ya. Abi salak mı? Tamam, kimse beni takip etmiyor. Ya gelmeyin. Oha, görünmez nasıl oldu? Abi. Ya bir gidişin ya. Ha? Düşeyim şöyle. Ah. Ah. Of. Evet arkadaşlar, böyle sıkıcı bir video oldu. Özür dilerim. Hadi. Hop. Evet arkadaşlar, o zaman bir tane de Skywars yapalım. Ben Skywars'ta şu an çok kötüyüm. Geçen bir adam galiba görünmezlik içti. Gitti her şey. Aa, o değilmiş. Ben niye bunu gireyim? Git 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 git. Şuraya oynaya girelim. Hı. Evet. Dun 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 dun. Hadi. Hı, başladı.
Hop hop, bayağı şey geldi lan. Ama hep blok geldi ya. Hiç güzel şey gelmedi. Şunları alalım. Şöyle şöyle serbest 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 al şöyle. Tamam. Gerek yok. Şöyle bir şeyler giyinelim. Hmm, evet. Hmm. Tamam. Adamlar adalara gelecek şimdi. Aha, şuradaki chest'i unuttuk. Şurada şöyle. Elma elma elma. Pantolonumuz oldu. Bu. Tamam. Hı. Heh, şöyle güzel şeyler geldi en azından. Blokları çok almadım. Niye bilmiyorum. Ayakkabıyı şunu mu şu mu acaba ya? Hiç hatırlamıyorum. Biz gene zinciri mi giysek? Şöyle yapalım. Evet. Hadi. Al işte biz buradan nasıl çıkacağız? Hop. Ya. Kaldık burada, tamam. Tamam, çıktık. Kalmadı. Ya. Şuradan şöyle yapalım o zaman. Hı. Çok kasıyor ya. Uf, çok kasıyor. Oğlum aşağı atlayacağım artık. Hadi. Abi demir zırh yapmış adamlar. Diamond işte, ne demiri. Ha ben ama ya. Böyle olmaz ki ya. Adamları izleyelim bari. Abi. Bak adamlar hiç sorun yok. Merhaba. Ne, niye vuramıyoruz? T. Uy. Adam başkasının odasına gidiyor ama kimse yok orada. Evet. Biz lobiye gidelim. Hı.
Bakın böyle diyor. Kazanmadık ki. Ne olabilir? Hop hop hop. Hemen şöyle buraya gidelim be. Sen ne yapıyorsun lan? Parkur yapıyorlar. Evet arkadaşlar, videomu iyi ki beğenmişsinizdir, sıkılmamışsınızdır iyi ki. Benden bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.